Hoş geldiniz arkadaşlar. Bütün mağdur kardeşlerim, ayaklarınıza sağlık, emeklerinize sağlık. Hoş geldiniz. Bir kere daha sesimizi en gür şekilde Gazi Meclisimize, Sayın Cumhurbaşkanı'na, bakanlarımıza duyuracağız. Bu yasayı buradan çıkaracağız arkadaşlar. İşte bunun için bugün buradayız. Bunu hiç kimse unutmasın. Hakkımız için buradayız. 20'nin üzerinde ilde derneklerimizle, temsilciliklerimizle bu mücadelede omuz omuzayız, hep birlikteyiz. Bu mücadelenin de sonuna kadar biz bu alanlarda olacağız. Sonuna kadar o sosyal medyada olacağız. Bıktırana kadar ulusal medyada olacağız. Alana kadar biz bu işten vazgeçmeyeceğiz. Şimdi bize soruyorlar, diyorlar ki sizin derdiniz ne? Siz ne istiyorsunuz? Biz ne istiyoruz biliyor musunuz? Elimize verdiğiniz bu sigorta kartlarının üzerinde yazan işe giriş tarihlerini istiyoruz işte. Bu işe giriş tarihlerini vereceksiniz bize. Madem bizim elimize devlet olarak bu kartları verdiniz, o zaman orada yazan işe girişte vereceksiniz. Bizim isteğimiz işte tam olarak budur. Siz bizim elimize bu kartları verdiniz. Çıraklar olarak biz 5 gün işe gittik. Bir türlü işçi olamadık. Bir gün okula yolladınız, şimdi bize öğrencisiniz diyorsunuz. 5 gün işe giderken biz işçi olamadık da bir gün okula giderken mi öğrenci olduk? Böyle bir şey yok. Bunu asla kabul etmiyoruz. Bu işe girişi istiyoruz. Bu sigorta kartının arkasında yazan sigorta numarası hala bizim işlem gördüğümüz sigorta numarası. Bu nasıl bir kartsa ön tarafındaki tarih geçmiyor, arka tarafındaki numara hala daha geçiyor. Bir de arkasına yazmışsınız, diyorsunuz ki bunu bir sonraki işvereninize verin. Demek ki bir önceki işverenimiz de var. Demek ki biz fiili olarak çalıştık, maaşımızı da aldık. Öyle arkasına yazmak da olmuyor. Hakkımızı, özlük hakkımızı vermek de oluyor. İş yerlerinde stajyer ve çırak çalıştığımız için normal işçiler alınmadı oraya. Üretimleri de biz yaptık. Meslek lisesindeki kardeşlerimin birçoğu hiç alakası olmayan birçok işte çalıştırıldı. Bugün bakın her hafta neredeyse bir tane stajyer çırak ölümü geliyor. Madem bu insanlar, bu çocuklarımız gerçekten fiili çalışma halinde değiller. Eski bakanımızın söylediği gibi kursiyer bursiyersek biz bu kardeşlerimiz niye vefat ediyor? Niye buradaki birçok kardeşimizin uzuv kaybı var? Geçici olarak değil, kalıcı olarak iş kaybı olanlar var. Böyle bir şeyi kabul etmek mümkün değil. Biz fiilen çalıştık, maaş aldık ve bu şekilde de kanuni olarak bütün haklarımız da verilmesi gerekiyor. Şunu hiçbir zaman için unutmayın.
Bu yasa 1986 yılında çıktığında işvereni mutlu, stajyer çırağı mağdur bıraktı, mağdur. Hangi devlet yetkilisi televizyona çıkıyorsa diyor ki ara eleman sorunu var. Artık ara eleman sorunu yok arkadaşlar. Aranan eleman sorunu var. Çünkü bulamıyorlar, bulamıyorlar. İşte 3308 sayılı kanundan kaynaklı bu insanların mağduriyetini çözmezseniz bugün meslek lisesine gidecek olan çocuklarımız da diyor ki ya burada bir mağduriyet var demek ki diyorlar. Sosyal medyayı takip ediyorlar çünkü onlar. Sosyal medyada son 12 ayın 11 ayında her gün staj ve çıraklık sigortası mağduriyeti birinci sırada. Onlar bunu görüyorlar. Her gün ulusal medyada bir haberimiz yayınlanıyor. Onlar bunu görüyorlar. Onlar bunları görürken kim kendi çocuğunu çıraklığa yollar, meslek lisesine yollar? Eğer siz aranan eleman sorununu çözmek istiyorsanız önce bu alanlardaki bu mağduriyeti çözeceksiniz. Ondan sonra o sorunu çözeceksiniz. Burada o sorunu çözmeden onu yapamazsınız. Yakın zamanda hayatlarını kaybeden İstanbul'daki Arda Tombul kardeşimin ailesine de, Diyarbakır'daki Ömer Çakar kardeşimin ailesine de bir kere daha hepiniz adına başsağlığı diliyorum arkadaşlar. Konuşmama tek bir kelimeyle ben son vereceğim. Bizler tırnaklarını annelerimizin kesemediği kadar küçük yaşlarda parmaklarımızı makinalara kaptırmış bir nesiliz, bir mağduruz. Bu hakkı alana kadar da alanlardan inmeyeceğiz. Sosyal medyadan inmeyeceğiz. Bunu da herkes böyle bilsin arkadaşlar. Aynı zamanda yakın zamanda vefat eden İstanbul'daki Kani Koçak kardeşime de bir kere daha rahmet diliyorum arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Bugün bu alanları doldurdunuz. O bayrakları tekrar havaya alalım. İşte biz buyuz arkadaşlar. Bayraklarımızla mağduriyetimizi meclisimize sesleneceğiz. İşte böyle alacağız hakkımızı. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Şehit olanları göklere yazın. Şehit olanları göklere yazın.